değerli izleyicilerimiz Gezi kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. yayınlandığı olduğu günden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciler tarafından tam not başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yeni kareleri siz de her dizi topladım. Umarım topladığım karelerimin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi varsınız arkadaşlarım. İç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Çocuğu arkadaşlarım hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.